Evet, bu düzeltilmiş yaşı esasında prematüre ailelerin mutlaka öğrenmesi gerekiyor. Hani bir şey öğrenmeleri gerekiyorsa bu düzeltilmiş yaş. E, düzeltilmiş yaş prematüre bir bebek erken doğduğu için, örneğin diyelim e, yirmi sekiz haftada doğdu ve e, zamanında doğumunda kırk hafta olduğunu düşünürsek on iki hafta, yani üç ay erken doğmuş bir bebek oluyor. Ve bu bebek aslında üç aylık olduğu zaman esas doğması gereken zaman olmuş oluyor. Bu bebek hep üç ay esasında erken doğduğu için yapacağı şeylerde de biraz gecikmeler olacaktır. Örneğin o bebek altı ayına geldiği zaman düzeltilmiş yaşı ne dedik? üç ay geri dedik. Yani esasında düzeltilmiş yaşına göre o bebek daha üç aylık bir bebek. O zaman gelişimini hem fiziksel hem de zihinsel açıdan düzeltilmiş olarak değerlendirmekte fayda var. Düzeltilmiş yaş özellikle ilk yaşta mutlaka düzeltmek gerekiyor. Birçok bebek çünkü zamanını henüz yakalamamış oluyor. Örneğin o deminki yirmi sekiz haftalık bebek bir yaşına geldiği zaman, yani on iki aylık olduğu zaman daha tam on iki aylık işleri, becerileri hem zihinsel hem fiziksel olarak kaydetmiş durumda değildir. O daha belki dokuz aylıktır. Düzeltildiği zaman da tam dokuz aylıksa problem yok demektir. Ne kadar erken doğduysa bir prematüre bebek, düzeltilmiş yaşı o kadar uzun süre kullanıyoruz. Bazen mesela yirmi altı haftalık, yirmi sekiz haftalık o kadar erken doğduysa bir bebek, iki yaşına kadar da düzeltme yapmak gerekebiliyor. Çünkü gerçekten çok kapatması gereken o anne karnında kapatmadığı dönemi dünyamızda ve hayatımızda, yaşamımızda kapatması gerekirken pek çok sorunları olabiliyor, ancak kapatabiliyor. Onun için ben şöyle diyorum hep ailelere, düzeltilmiş yaşta eğer bir kontrole gittikleri zaman, diyelim bir yaş kontrolünde artık o yaşa uygun hareketler, davranışlar, fiziksel gelişimi sergiliyorsa bebek, artık düzeltmeyi durdurabilirsiniz. Ama henüz onları e, beceremediyse bebek ama becerme yönünde de hep bir ilerleme kaydediyorsa o zaman biraz daha bir buçuk iki yaşına kadar bu düzeltmeler yapılabilir.